Evet arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Kısacık bir intromuz var, ardından hemen videomuza geçelim.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet, merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bu haftanın TikTok konulu cuma, yani son videosu bu haftanın yani. Haftaya tekrar üç tane TikTok içeriğimiz var. Bu haftanın son videosu olan TikTok videosunda yeni bir sistem, yeni bir taktik geliştiriyoruz arkadaşlar. Takipçi yükseltme konusunda yeni bir sistem geliştiriyoruz. Tamamen organik takipçi kasacağız arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan telefonuma geçeceğim. Hemen şunu söylemek istiyorum. Videomu kaçırmayın. Videoyu izleyin. Detaylı izleyin. Kendim test edip, kendim yaptığım, kendim uyguladığım ve size öyle sunduğum videolar üretiyorum. Bütün hani denemelerimi yapıyorum arkadaşlar. Öyle baştan salma video yok yani. Bunu söylemek isterim. TikTok pek aktif olmadığım bir platformda ama yeni bir TikTok hesabı açtım. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da yazın arkadaşlar istediğinizi. İstediğiniz videoları da yoruma yazın. Hemen telefonuma geçelim. Yan ekrana odaklanın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken TikTok'a giriyoruz. Ben bunu yan hesabımdan yapacağım. Ya da aslın, asıl olan hesabımdan da yapabilirim. Bu benim normal TikTok hesabım, yeni açmış olduğum. Atakan K R K R T diye takip edebilirsiniz. Burada da içeriklerimiz hakkında az çok bilgiler paylaşıyoruz. Bir tane de yan hesabım var. Bir önceki videodan takipçi kasmayı göstermiştim. Diğer taktiklerimi sunmuştum. Diğer videolarımı da izleyin arkadaşlar. Kanalıma bakın yani TikTok'la alakalı altı tane video ürettim. altı tane taktik var. Güzel bence. Bayağı da iş görüyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Ben bunu bundan mı yapsam ya da boş hesabımdan yapayım. Daha gerçekçi olsun. Hemen geçiyorum diğer hesabıma. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi boş hesap. Yeni açılmış bir hesap. Şimdi bir tane video yükleyeceğiz. Şuradan hemen koyalım şunu. Şöyle bir video. Bunun sesi de var. Şöyle sesine bakayım.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir videomuz var.
Belli olurmuş. Kapatın ışıkları dostlarımı.
Şimdi bunu devam edelim. Sonraki diyorum. Şimdi burada tekrar sonraki diyeceğim. Ama şunu yapmadan önce tabii şuradan bir tane bir şey seçmem lazım. Keşfetten bir etiket seçmem lazım. Hemen şöyle keşfete geliyorum. Böyle hani bayağı böyle kullanılmış bir hashtag kullanacağız. Mesela bu yirmi dört milyon kırk dokuz B yabancı, elli dört milyon olabilir. doksan iki milyon kadınların gözünden elli üç milyon <clears throat> doksan üç milyon palyaço var. Evden çalışmak yüz on bir milyon.
Genlerinde var. yüz altmış bir milyon. yüz altmış üç milyonmuş. yüz yetmiş iki milyon ritimle değişim bu olabilir. yüz yetmiş ikiden daha üstünde var mı? dokuz yüz doksan oyun baharı, bunu kullanacağım. Oyun baharını kullanacağım, evet. Hatta iki tane kullanayım. Oyun baharıyla diğeri neydi? Ritimle değişim. Oyun baharı aklımızda tutalım. Hemen şuradan sonraki diyorum. Evet, şimdi buraya bir cümle yazmamız gerekiyor. Ne yazalım? Takip, takip eden kazanır yazalım. Şöyle kendi hesabımızdan da etiketimizi koyalım. Oyun baharıydı birisi. Şöyle yazılıyordu. Oyun baharı çıkmadı. Yanlış mı yazdık? Yanlış mıydı? Şöyle bir baya ha oyun baharı dokuz yüz doksan beş milyon diyor. Hemen bir tane daha ekleyeyim. Neydi mesela? Ritimle değişim miydi? Ritimle değişim. Şimdi buradan sonra <clears throat> mesela takip et yazabiliriz. Takipçiye tıklayalım. Ondan sonra takip takip et kazan diyelim. <clears throat> Ondan sonra ne diyelim? Bir daha takiple alakalı bir şey daha kullanacağım. Takipçi kazan diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık ve hatta kendi kanalımın ismini de yazayım da madem. Ah, kendi kanalımı da koyayım. Arkadaşlar yapmamız gereken bu. Bunu yayınla diyoruz. İnsanlar burada bir hani bir platform, takipçi platformu oluşturmuş oluyorsunuz. Şunu kısayım da telif sıkıntısıyla karşı karşıya kalmayayım. Evet, gördüğünüz gibi videomuzu paylaştık. Tabii boş bir hesap bu. Aktif bir hesapta yaparsanız aslında daha güzel işler görüyorsunuz. Burada hani bunu gören arkadaşlar işte yorum yazıyor, takip ediyor falan. Böyle tabii bunu biraz daha şey yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar bunu hani bu videoyu kullanabilirsiniz. Hani bir önceki videomda filigransız video indirmeyi göstermiştim. Bağlantısını kopyalayıp filigransız videomu indirip bunu da kullanabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bu tarz hani ne bileyim beni takip et, takip edelim, işte on kişiyi takip et gibi böyle bir şeyler üretip yazıp paylaşabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz yani. Güzel sistem yani. Güzel, buradan hani güzel işler yapılıyor gerçekten. Hani bunu bırakıp bekliyorsunuz sadece. Diğer takipçi taktiklerimi de kullanarak hemen aktif takipçi kazanabiliyorsun. Bununla da hani geliyor yani bunu gören. Buradan mesela şu etikete tıklayalım bakalım hemen. Yapanlara bir bakalım. Evet, şuralardan görecek miyiz acaba? Herkes kendi videosunun altına yazmış. Takip et kazana tıklayalım. Burada var mı? Boş hesaptan, benimki boş hesap olduğu için tabii o kadar aktif gözükmüyor. Biraz daha kullanılan bir hesaptan yapsam daha sağlıklı işler olurdu. İşler yapabilirsiniz. Yani buraya insanlar yorumlar yapıyor, beğeniyorlar, seni takip ediyorlar. Böyle de bir taktiğimiz var. Bunu da ben denedim, yaptım diğer hesabımda. Gerçekten işe yarıyor. Bunu da söylemiş olalım. Diğer taktiklerimi de bakın, üç tane takipçi kazanmayla alakalı üç tane taktik ürettim. Bunları bakabilirsiniz. Şimdi bu videomdan sonra zaten diğer taktiğime geçeceğim. Onu da bir sonraki videomda izleyeceksiniz arkadaşlar. Videom çok uzun oluyor diye ayrı ayrı çekme kararı aldım. Bu da böyle bir takipçi taktiği olmuş oluyor. Bu da tıpkı Instagram'daki gibi. Tabii siz etiketlerinizi biraz daha güzel etiketler kullanabilirsiniz ya da videoyu daha güzel videolar da yapabilirsiniz, üretebilirsiniz. Bu, bunu yapıp bıraktığınızda Hani sabah bir bakıyorsunuz bir sürü takipçi gelmiş oluyor. Öyle bir değişik bir sistem. Yani kanal çok boş. Kimse yani bu kanalı görmüyor. Topluluk kuralı ihlali yedim zaten boş hesaptan attığım için. Herhalde ondan şey yapmadı. Boş hesap olduğu için yedim bunu. Bunu normal kendi hesabınızda paylaştığınızda, hatta öyle yapsam mı ya? Kendi hesabımdan paylaşmak istemedim işte. Şöyle yapalım madem. Kendi hesabımızdan da paylaşalım. Herhalde boş hesap diye. Hemen şuradan yapacağım aynı işlemi. Şuradan yükle diyorum. Seçiyorum. Sonraki diyorum. Sonraki diyelim. Tekrar sonraki diyelim. Kapa, kapak zaten hepsi aynı. Evet. Şuraya direkt yazacağım. Takip. Takipleşelim diyelim. bir, takip, takipçi kazan diyelim iki olsun. Takipçi diyelim üç olsun. Yine bir takip, takip et kazan diyelim dört olsun. dört olsun. Şuradan fenomen şeylerden, hashtaglerden kullanalım. Oyun baharı diyelim. Yine genlerinde var vardı bir de. Bunu diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu yayınlıyorum. Bunu gören insanlar sizi takip ediyor. Oraya yoruma yazıyorlar. Takip edin diyorlar falan. Orada herkes birbirini takip ediyor. Bir nevi platform oluşturuyorsunuz. Siz de kazanmış oluyorsunuz. Böyle bir sistem arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bunu fazla uzatmaya gerek yok. Belli çünkü sistem. TikTok'ta pek aktif olmadığım için pek TikTok'la alakalı hani algoritmasını da çözemedim daha önce. Ama çözeceğim. Umarım güzel işler yapacağız. Birlikte büyüyeceğiz. Takip ederseniz sevinirim, etmezseniz de size kalmış arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.